Bilim hayattır. Hayatın içindeki bilimi anlamak, bilimi hayatla yorumlamak üzere Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hazırlanan Bilim Hayattır programına hepiniz hoş geldiniz. Program danışmanımız Doçent Doktor Eren Kalay ile birlikte bizler, Aylin Turgut Ecevit, teknik yönetmenlerimiz Koray Kırkar'la Elif Öz ve ben Tugay Keşt, hepimizden hepinize sevgiler, saygılar. Bugün birbirinden değerli konuklarımızla yaşam bilimi olarak biyoloji çerçevesinde ekosistem, biyoçeşitlilik, canlı yaşamının devamlılığı için yapılması gerekenler ve Türk Kutup programını konuşacağız. Bizlere ulaşmak isterseniz elektronik posta adresimiz bilimhayattir et t r t nokta net nokta t r. Stüdyomuzda ilk olarak Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ali Dönmez var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Sayın Dönmez, sohbetimize bir yaşam bilimi olarak biyolojiyi tanımlayarak başlayalım istiyorum. Biyoloji nedir ve çalışma alanları nelerdir?
Canlı diye ifade edilen bitki, hayvan, mantar tüm organizmaları araştıran e, çalışma alanına biyoloji diyoruz. Kapsadığı canlılar bakımından e, bitki, mantar, hayvan, alg biçiminde ifade ed- ediyorsak da çalışma yöntemi bakımından ele aldığımızda genetik, fizyoloji, anatomi, paleontoloji, moleküler biyoloji gibi çok birbirinden çok farklı alanları kapsayan tüm bilimlerin anası diyebileceğimiz genişlikte bir bilim alanıdır. Tıp, eczacılık, veterinerlik ve tarım gibi değişik bilim alanlarıyla kesişmeleri ol- olmasına rağmen biyoloji yeryüzünde var olan tüm canlıları araştıran son derece geniş bir bilim alanıdır.
Bir yandan da bizler etrafımızdaki diğer insanlarla, diğer canlılarla ve nesnelerle bir şekilde iletişim ve temas halindeyiz. Tam da bu noktada biyoloji hayatın kendisi ve ben de bu bağlamda ekosistemi sormak istiyorum. Ekosistem dediğimiz kavram nedir?
Ekosistem, yeryüzündeki herhangi bir alanda var olan canlılar ile cansız unsurların toplamına ifade etmek için kullanılan genel bir ifade. Ancak ayrıntısına girdiğimizde canlı unsurlar dediğimizde ekosistem içerisinde o ortamda yaşamın var olmasını sağlayan, yani güneşten gelen enerjiyi hem kendisi hem de diğer canlılar için dönüştüren bitkiler, onlar üzerinden beslenen hayvanlar, mantarlar, bakteriler ve adını sayamayacağımız çok sayıda canlı organizmaları içeriyor. Diğer yandan ise Bu canlıların varlığını sürdürdüğü, üzerinde bulunduğu cansız unsurlar içeriyor. Toprak, su, hava, rüzgar gibi pek çok cansız unsur da ekosistemin cansız bileşenlerini oluşturuyor. Toplamına ekosistem diyoruz.
Ekosistem dediğimiz kavram içerisinde biz insanlar nasıl konumlanıyoruz?
İnsanların konumuna tarihsel ölçekte baktığımızda biz kendimizi o ekosistem içerisinde en zirvede mutlak doğruları bilen, her şeyin en iyisini yapan bir canlı olarak görmüşüz. Kültürümüzde bu bu şekilde yer etmiş. Oysa biyolojik açıdan baktığımızda biz o ekosistem içerisinde yeryüzünde var olan milyonlarca canlıdan sadece birisiyiz. Her canlının kendine özgü bir kısım özellikleri var. İnsanın da kendine olan bir kısım özelliklerinden dolayı, özellikle beynin, gelişmiş beyninden dolayı diğer canlılar üzerine güçlü bir hakimiyet kurmuş. Ve binlerce yıllık zaman içerisinde bu kurulan hakimiyetten dolayı kendini evrenin, canlılığın efendisi saymış. Ama yaşamın gerçeği maalesef böyle değil.
Tam da yaşamın gerçeği demişken esas konumuza, esas ilgi alanımıza yaklaşıyoruz. Ben de konuyu biraz biyoçeşitliliğe getirmek için bu soruyu sordum hocam. Çevre konusunda duyarlı olan insanlar, bu alanda çalışan sivil toplum kuruluşları ve uluslararası örgütler çevreyle ilgili problemlerden bahsederken bunları önlemenin esas amacının biyolojik çeşitliliği korumak olduğunu söylüyorlar. Hep bundan bahsediyorlar. Peki biyoçeşitlilik nedir ve biyoçeşitliliği bu kadar önemli kılan nedir?
Biyoçeşitlilik veya diğer ifadesiyle biyolojik çeşitlilik herhangi bir ortamda var olan canlı çeşitliliği. Bunu biraz daha anlaşılır kılmak için üç kategoride ifade ederiz. Birincisi genetik çeşitlilik. İkincisi o ortamda bulunan tür çeşitliliği. Üçüncüsü ise yaşam birliği, komünite çeşitliliği diye ifade ediyoruz. Genetik çeşitlilikten neyi kastediyoruz? Örneğin Türkiye'de hemen her yerinde yaygın olarak bulunan ve bizlerin de severek meyvelerini tükettiği alıç bitkisi vardır. Veya buğday, insanlığın olmazsa olmaz besin kaynaklarından birisi. Biz bu bitkilerden bir tanesini, örneğin Crataegus orientalis dediğimiz bir alıç türünün belli biyolojik tanımlar kapsamında betimini yapmışızdır, tanımını gerçekleştirmişizdir, ismini koymuşuzdur. Oysa araziye çıkıp o Crataegus orientalis dediğimiz alıç türünün bireylerini incelediğimizde, meyvelerini, yapraklarını, çiçeklerini incelediğimizde aslında birbirinden farklı özelliklere sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir tür veya tür altı kategorilerdeki bireylerin sahip olduğu çeşitliliğe genetik çeşitlilik diye ifade ediyoruz. Tür çeşitliliği düzeyinde baktığımızda ise bir alanda birbirinden farklı çok sayıda türün varlığını ifade etmek için tür çeşitliliğini kullanırız. Örneğin Türkiye'de on bin yüz elli birbirinden farklı bitki türü vardır. Bu da tür çeşitliliği anlamındaki biyolojik çeşitliliği ifade ediyoruz.
Komünite çeşitliliği olarak ifade ettiğimizde ve ekosistem çeşitliliği biçiminde ifade ettiğimizde ise yine yeryüzünde herhangi bir alana hedef aldığımızda o alanda var olan birbirinden farklı komüniteleri ifade ediyoruz. Karadeniz bölgesine gittiğinizde birbirinden farklı dağlar, o çayırlıklar, yaylalar, orman alanları, açık tohumlu orman, kapalı tohumlu orman biçiminde görebilirsiniz. Son derece değersiz olduğu düşünülen bozkır alanına çıktığınızda tuzlu alanlar, cipsli alanlar, kalker alanları, düzlükler vesaire çok farklı alanlar görebilirsiniz. Akdeniz coğrafyasına geçtiğinizde Toroslar'da birbirinden farklı alanları görebilirsiniz. Dolayısıyla bunlar da ekosistem, habitat veya komünite çeşitliliğini ifade ediyor. Dolayısıyla biyoçeşitlilik genel anlamda genetik, tür ve ekosistem, habitat çeşitliliğini ifade eden genel bir kavram.
Bu konu niçin bu kadar önemli peki?
Çünkü insanlar doğayı tanımaya başladıkça bu çeşitliliğin değerini de anlamaya başladılar. Bizim yaşamımız tamamen aslında doğadan elde ettiğimiz ürünlere dayanıyor. Doğadan elde ettiğimiz ürünlerin, özellikle canlı kaynaklardan elde ettiğimiz ürünlerin devamlılığı doğanın devamlılığıyla ilgili. Eğer doğa devamlılığını sürdüremezse, yaşam doğada devamlılığını sürdüremezse biz o kaynakları elde edemeyeceğiz. Bunun ucu da yine insanoğlunun yok olmasına kadar gidecek tehlikeleri işaret etmekte.
Zannediyorum koruma biyolojisi de tam olarak bu alanda çalışmalar yapıyor.
Aynen, koruma biyolojisi tamamen biyoçeşitlilik kavramı ortaya çıktıktan, bunlar iyice yerine oturduktan sonra gelişmeye başladı. Biraz daha geriye götürmek isterim tarihsel anlamda. Aslında insanoğlunun doğayla ilişkisi sanayi devriminden sonra bambaşka bir hal almaya başladı. Daha önceki çağlarda bin, iki bin, üç bin, beş bin yıl önce insanoğlu yine doğal kaynakları kullanıyordu. Onları tüketiyordu. Ama sanayi devrimi başladıktan sonra doğal kaynakları tüketme, kullanma konusunda sadece ihtiyaca göre bir doğal kaynakları kullanma değil de bir sermaye biriktirme algısı, kültürü oluşmaya başladı ve bu sermaye biriktirmek için de doğal kaynaklar sömürülme düzeyinde kullanılmaya başlandı. Ve teknolojinin gelişimine paralel olarak doğal kaynakların tüketimi çok hızlı boyutlara ulaştı. Son kırk elli yıla kadar yaklaştığımızda ise artık bu doğal kaynakların tüketimi bilim insanlarında bir kavramı geliştirdi kafalarında. Biyoçeşitlilik krizi. Biz doğal kaynakları öylesine hızlı, öylesine şiddetle ve sömürü düzeyinde tüketiyoruz ki artık bilim insanları bugün için dünyanın bir biyolojik krizle, biyoçeşitlilik kriziyle karşı karşıya olduğunu tanımladılar.
Peki hem ülkemizde hem de dünyada koruma biyolojisi ya da biyoçeşitliliği koruma alanında yapılan çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yeterli mi?
Bu konuda maalesef üzülerek yetersiz demek zorundayım. Çünkü Türkiye'yi biyoçeşitlilik açısından değerlendirdiğimizde dünya ölçeğinde, bu sadece benim kişisel görüşüm değil, uluslararası örgütlerinde ortak görüşüdür. Yeryüzündeki biyoçeşitliliğin en zengin olduğu sıcak noktalardan birisi de Türkiye'dir. Bizler bilim insanları olarak eğitim sistemi içerisinde bu çeşitliliğin nedenlerini, sayısal değerlerini hep anlatırız. Ama koruma konusunda maalesef bu çabayı gösteremiyoruz. Çünkü koruma konusunun bir ucu yasal düzenlemeleri gerektiriyor. Diğer ucu bu kaynaklardan tüketim sağlayanlarla karşı karşıya gelmek zorundasınız. Bu yüzden Türkiye'nin biyolojik çeşitliliği dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi çok büyük ve şiddetli bir yok olma baskısıyla karşı karşıya.
Hocam, işin bize düşen kısmı ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Yaşamın devamlılığı için, biyoçeşitliliğin korunması için birey olarak bizler ne yapabiliriz?
Bizlerin birey olarak yapacağı en azından bir kısım adımlar var. Örneğin en basit haliyle kişisel tüketim davranışlarımızı bir gözden geçirebiliriz. Toplu ulaşım mı kullanıyoruz? Özel araçlarımızla mı yolculuk ediyoruz? Bisiklet kullanma kültürü. Ankara'da yakın zamanda böyle çok da bizi mutlu kılan bir girişim başladı. Bisiklet yolları falan kurulmaya başladı ama tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirmek durumundayız. Bunu çevremize yaygınlaştırmak durumundayız. Boşa akan bir musluktan tutun, boşa yanan bir elektrik düğmesini kapatmaktan tutun. Her alanda çok küçük etkiler de olsa bu davranışlar belli bir katkı sağlayacaktır. Ama bunun kültürünü yaygınlaştırırsak bu gelecekte çok ciddi bir biyoçeşitliliği korumaya dönük katkı olacaktır.
Hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Son olarak bu kapsamlı konuyu içerisinde toparlamak çok zor ama şunu ifade etmek isterim. Yeryüzündeki biyoçeşitlilik diye ifade ettiğimiz yapı yaklaşık üç milyar yıllık zaman dilimi içerisinde oluştu. Bir yandan yok olurken bir yandan yeni canlı türleri ortaya çıkarak günümüze süzüle süzüle var olabilenler, güçlü olanlar geldi. Ve var olan bu canlılık yaklaşık üç milyon civarında canlı türünden bahsediyoruz ama bunlar bilinen canlılar. Bunlar çok büyük badireleri atlatarak jeolojik zamanlar içerisinde bugüne kadar gelmiş genetik mirastır. Dolayısıyla bu kadar büyük, geniş bir zaman dilimi içinde oluşmuş, bu kadar değerli bir canlılığı korumak insanoğlunun hem tarihsel hem ahlaki sorumluluğudur. Diğer yandan zaman içerisinde insanoğlunda şu kültür oluşmuş. Ben yeryüzünde var olan canlıların en güçlüsü, en akıllısı, en zekisi, en büyüğüyüm. Madem ki bu bilinç oluştu, yeryüzündeki biyoçeşitliliğin durumu bu. O halde bu kadar akıllı, bu kadar zeki, bu kadar efendi, bilinçli, eğitimli olduğunu iddia eden insanoğlu bu biyoçeşitliliğin korunması için çözüm üretmek ve bu biyoçeşitliliği kurtarmak zorunda.
Hocam değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Bu güzel program için de ben size teşekkür ediyorum.
Efendim konuğumuz Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ali Dönmez'di. Kendisine değerli katkıları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bilim Hayattır programı devam ediyor. Şimdi stüdyomuzda Orta Doğu Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü'nden doktor öğretim üyesi Sayın Korhan Özkan konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hocam son yıllarda dünyanın gündemini oldukça meşgul eden kutuplardaki buzulların erime konusu var. Buzulların erimesi dünyanın ekosistemini değiştiriyor ve bu konuda yapılan birçok araştırma, birçok çalışma var. Siz de bu konuda çalışan bir bilim insanı olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü bu ekosistem araştırmalarıyla ilgili çalışmalarım e, bana büyük müthiş bir fırsat yarattı. Üç kez e, Kuzey Kutbu'nu, iki kez de Güney Kutbu'nu görme şansım oldu. Bunlar da çok ekstrem ekosistemler. Dünyadaki iklim değişiminin de en rahat gözlendiği yerlerin başında geliyorlar. E, çünkü dünyadaki bu ortalama global ısınma e, ekstrem ortamı daha hızlı etkiliyor. Bugün Grönland'da yaşanan erime istisnai boyutlara ulaştı. Kayıtlı tarihte Grönland'ın en tepesindeki buzulların eridiği kaydedilmemişti geçen senelere kadar. Keza şu anda Antarktika'da geçen senelerde her sürekli haberlerdeydi. Larsen C buzulundaki kopan büyük deniz buzunun sonuçları da tartışılıyor. E bu bahsettiğimiz deniz buzu da böyle buz deyince insanın kafasında küçük bir şeymiş gibi geliyor ama bahsettiğimiz buz kütlesi Kıbrıs büyüklüğünde ve iki yüz üç yüz metre kalınlığında, dolayısıyla devasa bir kütleden bahsediyoruz. Ve bu sadece bir örnek. E, ne yazık ki bu özgü, kendine özgü ekosistemler büyük bir hızla değişiyor. E, ve bunlar daha büyük değişimlerin ne yazık ki habercisi. Çünkü kutuplarda gördüğümüz bu değişimler önlenemez bir şekilde dünyanın tüm ekosistemlerine yayılacak. Türkiye'de bunlardan biri. Yani özellikle Doğu Akdeniz'i düşünürsek zaten oldukça sıcak ve kurak bir bölgeden bahsediyoruz. Türkiye'de düşünürsek oldukça kurak bir yeriz. Ve iklim değişikliği projeksiyonları bizim coğrafyamızın daha da kuraklaşacağı, daha da ısınacağı ve hatta bunun Akdeniz havzasında en ekstrem boyutlarda gözleneceği yerler olacağını tahmin ediyor. E, bu açıdan da e, sadece kutupları değil, bizde dramatik e, sonuçlar bekliyor.
Bir yandan da ülkemizde Antarktika üzerine araştırmalar yapan bir grubun içindesiniz ve grubun adı da Türk Kutup Programı. Biraz bize bu programdan ve araştırmalarınızın ayrıntılarından bahseder misiniz?
E, severek, e, tabii bu çok önemli bir şey. Çünkü Türk bilimini geçmişte düşünürsek e, oldukça ülkemize kapalı bir bilim geçmişimiz var. E, halbuki bu keşifler çağından bilhassa hatırlayacağımız isimler, Humboldt'lar, e, Magellan'lar, dünyanın dört bir tarafını keşfeden bilim adamlarından, kaşiflerden bahsediyoruz. Bizim çalışmalarımız e, birkaç disiplin hariç genelde hep ülkemize kapalı kaldı. Ama bilimsel sorulara politik sınırlarla cevap vermek doğru ve kolay olmuyor.
Bu açıdan son iki üç senedir e, yoğunlaşarak başlayan bu Antarktika programı çok önemli bir fırsat. Çünkü Türkiye büyük bir devlet destekli programla e, belki ilk kez değil ama neredeyse ilk kez doğa bilimlerinin en azından ilk kez kabul edebileceğimiz şekilde dünyaya açıldı. Yani bugün düzenli olarak bu sene dördüncüsü gitti. Türkiye'nin ulusal bir önceliği olarak geniş bir bilimsel ekip düzenli olarak Antarktika'ya araştırma amaçlı gidiyor. Tabii bu gelişecektir umuyorum, devam ederek ve gelişerek sürecek. E, bu açıdan çok önemli çünkü bu program ilk kez doğa bilimlerinde e, uluslararası vizyon kazandırdı.
Türk Kutup Programı dahilinde siz ne tür araştırmalar yapıyorsunuz?
Biz de tam bu bahsettiğimiz konularda araştırmalar yapıyoruz, bu çevresel değişimin canlılara olan etkileri üzerine. Ee, özellikle de bizim odağımız besin ağı. E, çünkü besin ağı tüm ekosistemdeki enerji transferini yönetiyor. Dolayısıyla da bütün ekosistemin fonksiyonunu yönetiyor. E, bizim birkaç tane odağımız var. Birincisi geçmişteki değişimleri iyi görüp geleceği iyi tahmin edebilmek için paleoekolojik çalışmalar. Buradaki temel odak e, özellikle akuatik yani sucul sistemlerde göl, mesela göl bir örnek olabilir. Bunun dibinde biriken sediman bir arşiv gibi çalışıyor. Katman katman birikiyor geçmişten güne doğru. Dolayısıyla bundan düzgün bir örnek alınabilirse o arşivin sayfalarını açarak, yani sedimanda derine doğru giderek zamanda da geçmişe gidebiliyoruz.
Peki çok özür dileyerek sediman nedir?
Buyurun. Ha, sediman göl çökeli yahut gölün çamuru. Gölün dibindeki çamur malum birikiyor yıldan yıla ama birikirken çok güzel bir şekilde birikiyor. Eskiden birikenler aşağıda kalıyor, yeni birikenler üstte kalıyor. Dolayısıyla işte biz bu çamur arşivine bakarak geçmişi görebiliyoruz. Geçmişten de geleceğe yönelik çıkarımlar yapabiliyoruz. Aynı şekilde Ankara Üniversitesi'nden Emre Keskin'le birlikte özellikle belli odak gruplarda, penguenler, foklarda ne yediklerini bulmaya çalışıyoruz. Dışkılarından izole ettiğimiz D N A'larla. Çünkü tahmin edersiniz Antarktika'nın ortasında bir fokun, bir penguenin herhangi bir zaman ne yediğini bulmak çok zor. Hem bu hayvanları yakalamak zor, hem de bu hayvanların midesinin içinde ne olduğunu bilmek zor. Ama işte yeni gelişen yöntemlerle onların dışkılarından izole edilen D N A'larla neler yediklerini bulabiliyoruz. Tabii neler yediklerini bulduğumuzda da ekosistemdeki besin ağının neresinde olduklarını daha iyi anlıyoruz. Bunun bir sonraki adımı da iklim değişimi olduğunda nasıl değişimler bu canlıları bekliyor daha iyi tahmin etme kapasitemiz olacak. Tabii Antarktika'da çalışmak zor. Çünkü ancak seneden seneye ve çok büyük bir lojistikle oraya ulaşıyorsunuz. Ama tek indikatör işte bu tür iklim değişiminin sonuçlarını çok güzel şekilde gösteren ekosistemler kutuplar değil. Aynı çalışmaları ülkemizde de e, dağ göllerinde yapıyoruz. Çünkü bizim üç metrenin üzerindeki alpin göllerde çok kutuplara benzer sulak ekosistemler var. Ufak göller var. E, bu göller de e, izole ve uç ekosistem koşullarında bulunduklarından iklim değişimi sinyalini çok güzel verebiliyorlar. Bir yandan da ülkemizdeki çalışmalarımız işte özellikle Doğu Akdeniz'deki dağ göllerinde devam ediyor.
Kutuplara çalışma yapmak için gittiğiniz zaman bu çalışmaları ne kadar süre orada devam ettirebiliyorsunuz? Çünkü neticede zorlu da bir ortam.
Doğru. Özellikle kutuplardaki çalışma dönemi yaz. Tabii kutubun yazı bizim gibi değil, çok kısa. Bir, bir buçuk aylık ya da en fazla iki aylık, üç aylık bir süreden bahsediyoruz ama bunun genelde kutup ekspedisyonları üç ila dört hafta içinde bitmesi gerekiyor.
Sayın Özkan, son olarak da şunu sormak istiyorum. Sizin dahil olduğunuz Türk Kutup Programı'ndan bahsettiniz. Bu alanlarda yapılacak çalışmalara dair, ileriye dair öngörüleriniz nelerdir ve sizin hedefleriniz nelerdir?
Bugün hem global olarak, küresel olarak dünyada hem de Avrupa Birliği'nin en temel araştırma konularından biri bu iç içe bulunduğumuz biyoçeşitlilik ve yok oluş krizi. Dolayısıyla biz eğer dünyada barış içinde var olmak istiyorsak bu hem ekosistemle barışı hem de toplumlar arası barışı içeriyor. Çünkü günümüzde biliyorsunuz su kısıtları belki dünya savaşı çıkaracak boyutta bir kaygı meselesi. Dolayısıyla doğal kaynaklarımızı iyi yönetmemiz çok çok önemli. Bunun için de doğal kaynaklarımızı daha iyi bilmeliyiz. Tüm dünyada bu bir eksiklik. Ülkemize daha da büyük bir eksiklik. Fakat bu eksikliğin farkındayız. E, karar vericiler de farkında. Onun için e, küresel anlamda da bunlar öncelikler arasında. Dolayısıyla ben bu çalışmaların güçlenerek devam edeceğine inanıyorum. Umarım da olumlu sonuçlarla toplumumuz için. E, bizim ülkemizde de hem yerel ölçüde Türkiye giderek daha geniş bir çevre bilimci, ekolog, araştırmacı potansiyeline sahip oluyor. Bu daha da iyileşecektir. Aynı zamanda da hem bu Antarktika programının daha geniş programlara da ön ayak olmasını ben umuyorum. Çünkü dünyada araştırmamız gereken küresel konular sadece kutuplarla sınırlı değil. Derin denizlerden global döngülere, besin ve enerji döngülerine kadar her konuda Türk araştırmacıları geniş bir coğrafyada araştırma yapabilmeli. Bu açıdan hem yerelde hem de küreselde umuyorum ki daha fazla çalışma olacak.
Sayın Özkan, biz de programımıza yaptığınız değerli katkılardan ötürü size teşekkür ediyoruz ve hem size hem de Türk Kutup Programı bağlamında yapılan çalışmalarda ekip arkadaşlarınıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü'nden doktor öğretim üyesi Sayın Korhan Özkan konuğumuzdu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hazırlanan Bilim Hayattır programında bugün birbirinden değerli konuklarımızla yaşam bilimi olarak biyoloji çerçevesinde ekosistem, biyoçeşitlilik, canlı yaşamının devamlılığı için yapılması gerekenler ve Türk Kutup programını konuştuk. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Bilim Hayattır.